İlk on bir YouTube kanalından herkese merhabalar. İlk videomuz Batuhan Karadeniz'de Enler başlıyor. Batucuğum nasılsın?
Çok özlemişim ya.
Değil mi?
Hani e, kamera görmekten bıkmıştım ama burada görünce çok özlemişim. İzleyenlerimizi özlemişim. E, yeni kanal hepimiz için e, büyük sorumluluk, büyük iş, e, azim geç, geç gerektiren, e, tekrar gerektiren, zaman isteyen, sevgi isteyen, aşk isteyen. Aşık olmasan bu işi yapamazsın.
Kesinlikle.
Yani insanlar tabii e, bize çok kolay ulaşabiliyor. Bir telefon, bir televizyondan ama şurada bile e, üç tane kamera, dört tane kulaklık bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Özlemişim Hakan'cığım.
Vallahi çok özlemişiz biz de izleyicilerimizi. Umarım izleyicilerimiz de bizi özlemiştir. Lütfen İlk on bir YouTube kanalına abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Buyur Mami'cim.
Beni özledin mi?
Seni hiç özlemedim ya.
Ha niye?
Ben ne bileyim, parayı bulayım ilk şu burnunu yaptıracağım.
O zaman ne diyoruz? Batuhan Karadeniz'de Enler başlıyor. En dedik, aklına ne geldi mesela? Bu dönemde aklına ilk ne geliyor en deyince?
Yani en deyince aklıma Arda Güler geliyor.
Aa, güzel.
Abi on üç ayda dört kupa olması lazım.
Evet.
dört kupa kazandı.
Büyük başarı.
Allah'tan çocuğu gönderip önünü açmışlar. Yani elemeleri bile geçemediler. Anladın mı?
on altı yıldır Şampiyonlar Ligi'ne giremiyor Fenerbahçe.
Evet, giremiyor. on üç ayda dört kupa kazandı. Arda Güler'i tebrik ediyoruz. Milli gururumuz. Ancelotti'ye de gelince e, tabii inanılmaz bir başarıya sahip ama bizim oyuncumuz da oynat ya. Bütün Türkiye onu bekliyor. Onun için e, tüm Türkler televizyon karşısında üç dakika beş dakika süre alsın diye bekliyor da sen iki dakika oyunu alıyorsun ya Ancelotti.
Ancelotti'ye bir ayar gelecek belli oldu. Eğer Arda'yı oynatmazsa Batuhan Karadeniz'den şimdiden sevgili Carlo Ancelotti'yi uyarmak.
Daha fazla süre bulmasını istiyoruz ya.
Tabii.
Hepimiz istiyoruz. Bence Real Madrid taraftarı da istiyor. İspanya'da çok sevilen bir şey. İkon haline geldi. Bak mesela İspanya'da benim maça giden Madrid taraftarı arkadaşlarım var. Türkler ama Madrid'i tutuyorlar. Maça gidenler çoğu insanın üstünde Arda Güler forması olduğunu söylüyor. Daha süre bulmadan.
Tabii.
Bu çok önemli biliyorsun. Mesela Madrid'de Di Maria niye tutunamadı? Çirkin diye. Yani çirkin Madrid'de oynamak sadece yetenek gerektirmez Hakan'cığım.
Gerçekten bravo ya.
Madrid'de oynuyorsan bir stile de sahip olman lazım. Arda'da var mı bu stil?
Var.
E, yetenekli mi?
Yetenekli.
Ya oynat kardeşim on dakika on beş dakika ya.
Çok haklısın. O zaman geçelim kendi ligimize.
Gelelim. Şimdi Madrid'den de bizim lige nasıl geçeceğiz ben anlamadım.
Evet, olmadı. <laughs> Hakikaten olmadı ya.
Biraz uzak oldu.
Çok kötü oldu ya. Ama yapacak bir şey yok.
Evet. Olsun.
Şimdi iyi transferler gerçekleştirdik. Şimdi Batuhan Karadeniz'de Enler'de transferleri ele alıyoruz ve senden de rica ettik. Dedik ki Batuhan bize bir transfer özeti çıkar. Enlerini, en iyilerini çıkar dedik. Sen de sağ ol bizlere çalıştın, çabaladın, ettin, araştırdın, izledin ve listeyi verdin.
Şu yalanı bırakamıyorsan azalt. Hiç çalışmadım. Gayet belliydi her şey.
O zaman geliyoruz.
Hiç değişmeyen bir şey var. Hakan ve yalan.
Evet, başlıyorum.
Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bu arada Hakan yalan söylemez. Sadece doğruyu söylemez. Evet, başla abi. <laughs>
En iyi defans oyuncusu transferi.
Savic.
Oo.
Trabzonspor. Hiç düşünmedim. Simone'nin yıldızı, Karadağ'ın lideri.
Tabii.
İnanılmaz bir oyuncu. Kemik gibi. İkili mücadeleler, hava topları. Yani bir savunma oyuncusunda ne arıyorsan var. Simone e, savunma oyunu oynattığı için bence Atletico Madrid'den kimi alırsan al kötü savunmacı alamazsın yani.
Evet.
Hücum almam mesela. İzleyenlere de soralım. Mesela hiç kimse Atletico Madrid'den hücum oyuncusu almaz. Bak mesela Galatasaray Falcao'yu aldı. Ne oldu?
Tutmadı.
Tutmaz.
Fernando Torres'den sonra evet, bence de orada bir boşluk var ya.
Evet. Torres'ten sonra Torres de mesela çok e, uç bir şeyler yapmadı ama abi Atletico Madrid defans takım. Ben mesela bir santrafor olarak nerede oynamak istemem?
Nerede?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Atletico Madrid.
Hmm.
Bekleyeceğim ki bir pozisyon yapalım, gol atalım.
Olmaz ama o kadar da değil. Doğru söylüyorsun. Ama Savic diyorsun ki en iyi defans oyuncusu transferi Trabzonspor yönetimi.
Bence en iyi defans oyuncusu transferi o. Fiorentina'ya transfer olduğundan beri üç sezonda yüzden fazla maçta forma giymiş Hakan. Oynayan oyuncu alıyorsun. İtalya Ligi savunma özellikle. Dediğim gibi e, bence Savic çok iyi transfer. Trabzon camiasını da kutlamak lazım. Onunla beraber iyi transferleri de vardı.
Kesinlikle.
Ama ben benimkini bekliyorum. Nwakaeme.
En iyi orta saha transferi Gabriel Sara demişsin. Galatasaray'ın yeni Brezilyalısı Sao Paulo'dan Norwich'e transfer olmuştu.
Nasıl basar sağa sola biliyor musun? Orta sahadaki o dinamizmle. Bu arada e, dayanıklılığı da çok iyi oyuncu. Ayakları da iyi mevkisine göre.
İyi.
Çok iyi transfer.
Tabii bonservis
Galatasaray, Torreira ve Saray'la oynadığını düşünsene. Ben düşünemiyorum mesela. Bende yok şu an.
tam oturduğu zaman şeymiş. Bu, bu arada şöyle bir şey var. Sao Paulo'dan Norwich'e geldiğinde Batuhan çok kötü bir dönem geçiriyor ilk başlarda. Bunun nedenini soruyorlar kulüp yetkilileri. Kulüp başkanı açıklıyor bunu sonra. Köpeklerini Brezilya'dan İngiltere'ye getirtemediği için çok ciddi derecede e, psikolojik olarak geriye gitmiş.
Bizim bizim ülkede zorlanmaz. Gelmese bile bizde çok var.
Geldikten sonra da başlıyor. İnanılmaz performans gösteriyor. Bir de e, notların arasına almışsın. Geçen sene en çok İngiltere'de konuşulan gollerden bir tanesini attı voleyle.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Oyuncu hangi mevki oynuyor?
E, genelde sekiz, altı sekiz.
altı sekiz. Geçen e, kırk altı maçta kaç gole katkı sağladığını biliyor musun?
Yok.
yirmi beş gol. Böyle bir sekiz numara olabilir mi? kırk altı maçta yirmi beş gole katkı sağlamış.
Evet, geçiyoruz. En iyi hücum oyuncusu transferi. Rafa Silva.
Konuş tartışmasız ya.
Bence bu tartışmaya kapalı bir şey. Nasıl oyunun, oyuna nasıl hakim olduğunu görüyor musun? Top ondayken ister ritmi arttırıyor, ister ritmi düşürüyor. Yani tamamen bir lider oyuncu biliyor musun? Hücum oyuncusundan daha ziyade lider oyuncu. Mesela Fenerbahçe Tadic de bunu istemişti. Ama Tadic bunu yapamadı. Yapamadı. Bence eksik kaldı bu konuda. Doğru mu?
Evet.
Abi oyunu hızlandırıyor. Yavaşlatıyor. Değişik bir oyuncu. Takım arkadaşlarıyla iletişimi çok iyi. Ülkesinden ilk defa çıkmasına rağmen gelir gelmez ayak sağlaması, uyum sağlaması inanılmaz bir olay yani. Bizim bu Türkiye'de yaşadığımız en büyük sıkıntı şu. Daha demin ne dedik? Köpekleri Brezilya'ya gitmediği için. İnsanlar da Türkiye'ye zor alışıyor.
Evet.
Anladın mı? Ama alıştıktan sonra da çok seviyor. Alışamayan da alışamaz. Bu ülkeye çok yıldızlar geldi ama alışamayanlar.
Falcao örneğini verdim mesela.
Ya Falcao var. Efendime söyleyeyim Anelka var. Bizden gitti. Premier Lig'de gol kralı oldu. Bizde mesela aa Anelka'yı getirdik şöyle olur böyle olur dedik ama ne oldu? İstediğimizi tam olarak alamadık. Ama gittiği sene Premier'de gol kralı oldu. Türkiye'ye alışmak zordur.
Evet. Ama Rafa Silva Galatasaray maçında da baktığımız zaman tamam maç beş sıfır bitti ama gözükmedi maç içerisinde. Fakat dehşet oynadı.
Tam o tarifi yapacaktım. Hiçbir yerde değil ama her yerde.
Hiçbir yerde yok. Çıldırırsın ama maça damga vurdu.
İki gol bir.
Senin dediğin gibi bir vites arttırıyor, bir düşürüyor.
Ben onu Alex'te gördüm.
Hmm.
Tabii. Eskişehir'deydik. Devre arası Alex'i birebir vermişlerdi bir oyuncuyla. Gördünüz mü Alex'in ayağını nasıl kestim dedi. Alex'i iki kere gördüm. iki gol oldu. Bir asist bir gol mü ne attı. Yani bu böyledir. Ya bu oyuncular zaten nasıl biliyor musun? Üç harfli gibi. Gördüğünde çarpılırsın. Şu keto olursun. Alex de öyleydi mesela. Görmezsin, görüyorsun ama bir şey oluyor yani. Bir mevzu var. Penaltı olur, faul olur, efendimizin gol olur, asist olur. Alex deyince de ne topçuydu be.
Başlık. Başlığı aldık. Beşiktaş.
Hacı mı Alex mi? Aşağı yorumlara yazın.
Beşiktaş'ın yeni Alex'i Rafa Silva diyebiliriz herhalde.
Alex olmak kolay değil bu ülkede.
En iyi santrafor transferi Ciro Immobile.
Değişik oyuncu.
Altın ayakkabı var. Dört kere İtalya'da gol krallığı var.
üç yüz elli üç maçta atılan iki yüz bir tane gol var. Ben sana burada iki yüz bire kadar say desem kaç saatte sayarsın bilemem.
Yok. Sayamam.
Ben yüz yetmiş dokuzdan sonrasını ben bilmiyorum.
Hadi lan sana bir kıyak yapayım. yüz seksen yüz yetmiş dokuzdan sonra.
Harbi mi? Eyvallah.
Aferin. Evet.
Çok başka oyuncu ya.
Yani e, geldiği gün söylemiştim çok büyük olaylar yapar. E, Değiştirir yani abi. Santrafor oyunu değiştirir.
Değiştir.
Icardi'nin Galatasaray'ı değiştirdiği gibi. Icardi'li Galatasaray, Icardi'siz Galatasaray. Sakat bile olsa sahanın içinde olması yetiyor. İleride her an inandığın, her an gol atabileceğini düşündüğün bir oyuncu varsa hiçbir zaman korkma. Bak, ne zaman ne yapacağı belli olmayan oyuncudan hiçbir zaman korkma, arkana yaslan.
Icardi demiş ki altı ay antrenman yapmadım ama Süper Lig'de gol kralı oldum.
Icardi.
Icardi demişken
Icardi biraz fazla penaltı attı geçen sene. Kankim benim, severim biliyorsun.
tabii.
En sevdiğim oyuncudur ligde. Icardi değişik bir oyuncu.
İyi dostum.
Buraya e, benimsedi Türkiye'yi özellikle. Biz de onu benimsedik. Bizim sanki bir Türk gibi geliyor artık oyuncu bana.
Değil mi?
Yani geçen sene yoktu kimse. İyi oyuncu yoktu bence. Dzeko istediğimizi veremedi. Ben daha fazla iş bekliyordum Dzeko'dan. Ama Icardi bence bu sene gol kralı olamaz.
İddialı. Batuhan'ın en transferine geçiyoruz. Alan San Maxim.
Çok değişik oyuncu. Çok değişik oyuncu. Araba yıkamaya vermiştim de o geldi.
Biraz bağırarak geldi ama.
Araba var. Bağırır benim araba.
Batuhan, Newcastle'da oynarken yüzde altmış üç
sekiz milyon euroya oyuncu kiralamışsın Hakan, kötü mü olsun oyuncu? Sen ne anlatıyorsun ya? sekiz milyon euroya oyuncu mu kiralanır? Yani bu oyuncunun iyi olması lazım baktığın zaman, değil mi? İnanılmaz oyuncu. Birebir istatistikleri özellikle e, birebir oyunlarda çok iyi. Çok iyi adam eksiltiyor. Çok rahat eksiltiyor bu arada. Ama bazen de mesela kendi bölgesinde gereksiz böyle bu işlere giriyor. Acaba kaptırıldığı zaman kontra falan olur mu? San Maxim'i aldım. En Nesyri'yi aldım. Neredeyim?
UEFA Avrupa Ligi'nde.
on altı yıldır katılamıyorum. Doğru mu?
Doğru.
on altıncı sene oldu değil mi?
Evet.
on altı.
Hepsini geçtim. Mourinho'yu aldım ya.
Ya odur onu.
Ona geleceğiz. Bir dakika Mami.
Ona bakacağız.
Ma- Mami heyecan yapma.
Ben biraz heyecanlıyım.
Heyecanlanma. Yani burada demek istediğim konu ne biliyor musun? yirmi milyon, sekiz milyon kiralık, ee, yirmi sekiz.
yirmi sekiz etti. O altı da şeye verdin, Oğuz Aydın'a verdin. Of, otuz dört.
Oğuz Aydın nerede? Gören var mı? E ben ilk Fenerbahçe'ye geldiğinde oynayamaz diye bir kelime ettim.
Yok.
Bütün Fenerbahçe taraftarı üstüme çullandı. Ha, tamam daha erken, sezon yeni başladı. Belki illaki süre bulacaktır ama Fenerbahçe'nin oyuncusu değil. Olmaz. İki tane santraforu aynı özellikte almak ne mesela? En-Nesyri, Dzeko. Ben kullanmam. Neden kullanmam? Mesela Cenk'in Cenk'in yerine de bir tane ikisi mesela En-Nesyri'yi almadım. Cenk'i de almadım. Bir tane hızlı çabuk Immobile tarzında bir oyuncu kullanabilirdim mesela orada. Çünkü Dzeko var elimde. Ve ben sana çok e, ciddi bir şey söyleyeyim mi?
Çok para harcandı ama yazık oldu. Bu turu geçmeyi bekliyorlardı. Fenerbahçe'nin bütün planı buydu. Bu turu geçip Şampiyonlar Ligi'nden alacağı parayı alıp yıldız oyuncu transfer etmekti.
Evet evet.
Ne oldu? Planlar suya düştü. Neden? Yapılanma yanlış. Ben her zaman söylediğim bir şey var. Bak Ali Başkan şunu düşünüyor. Şirket gibi yönetmeye çalışıyor kulübü. Tamam eyvallah okey. Şirket gibi yönetelim ama o aşağıdaki o genel müdür kısmını, C E O kısmına futbolu bilen biri lazım. En-Nesyri'ye yirmi milyon euro. Ya yazık ya. Ya biz ülkemizden otuz yılda bir tane oyuncu çıkıyor. Bir tane Rüştü Reçber çıktı. Bir tane Arda Turan çıktı. Bir tane Arda Güler çıktı. Biz Arda Güler'i kaça sattık ya?
otuz.
otuz milyon. Ben En-Nesyri'ye yirmi milyon euro verdim abi. Benim oyuncum belki otuz yıl daha oynayacak. Yani dediğim gibi e, bence çok gereksiz para harcıyor Fenerbahçe. Acun abi gelmeden önce e, güzel seslendi. İşte tarihin en iyi kadrosunu kuracağız, onu yapacağız, bunu yapacağız ama herhalde Hull City'den bahsediyordu. Fenerbahçe'den değil. Tam benimseyemedi herhalde. Ben gelen giden hiçbir şey görmüyorum San Maxim haricinde. Ben otuz milyon euro para harcayacağım. Lille
E Ferdi de gitti. Ferdi Kadıoğlu.
e zaten harcadığını Ferdi'den geri alırlar hemen hemen ama e, gereksiz para harcıyor Fenerbahçe. Nasıl harcıyor biliyor musun? Bazı zengin vardır, parayı çok doğru harcar. Mesela kimi zengin vardır, saçma sapan dağıtır. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet evet anladım.
Fenerbahçe öyle bir e, transfer sezonu geçirdi bence. Mourinho'ya gelince de Hakan'cığım.
Dur ama çok çok atladık üst üste. Şimdi Batuhan'ın soru işareti Yusuf El Nesri.
Evet.
Onu anlattın.
Bu benim soru işaretim değil.
Ne o?
Kesinim ben bu konuda. En-Nesyri'ye on dokuz buçuk milyon mu verdin?
Batu.
Yarın on iki milyon versinler, satmazsam namerdim. Bak, bu kadar da büyük konuşuyorum. En-Nesyri Dzeko'yu kesemez. Dzeko'yu bırak, Cenk'i kesemez En-Nesyri. Abi bir santrafor oyuncusu önünde adam varken adama kafa atar mı ya topa vuracağım diye? Ne anlatıyorsun abi sen bana? Ben yıllarca santrafor oynadım. Her şeyde yanılırım, santraforda yanılmam.
Hiç öyle birine kafa attın mı?
Atmam abi, ben manyak mıyım? Niye kendi canımı acıtayım? Santrafor oyuncusu korkak olur, öyle dövüşen çok zor bulursun. Hmm. Ama göz göre göre adam buradan geliyor, ben kafayı böyle adamın sırtına burnunu kıracaktı yani.
Onu anca santrafor oynamayı bilmeyen stoper yapar.
Stoper Serdar Aziz mesela yapar.
Tabii.
Kaşını gözünü her yerini kırar.
Tabii.
Serdar'ımın işi bu.
Tabii. Ve yılın transferi. Tartışmasız.
Batuhan Karadeniz.
Evet. Bravo. Mami. Mami hakikaten.
İlk on bir.
Ya. Bravo. Gel lan.
Harbi böyle mi yaptın?
Hayır ya. Jose Mourinho oğlum.
Oğlum sen nasıl bir manyaksın?
<laughs>
Bunlar da beni özlemiş ya. Konuşturdukça konuşturuyorlar. Görüyorsunuz işte. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizin için bir saniye, bizim için bir hayat arkadaşlar. Çok zor durumlardan geçtik. Bunları canlı yayınlarda anlatacağım. Kısa kısa geçeyim, böyle duyarlı şeyleri sevmem biliyorsunuz. Siz de sevmezsiniz. Abone olalım aşağıdaki butondan lütfen. Beğenmeyi de unutmayın. Evet.
Mourinho ile ilgili sözlerini alayım.
Ya Mourinho'ya sözler yetersiz kalır Hakan'cığım. Jose Mourinho bugün dünyanın Senegal'e git, Etiyopya'ya git, Etiyopya'ya git. Efendime yaprakla gezenlerin yanına git. Mourinho'yu tanımayan var mıdır?
Yoktur.
Yoktur. Büyük bir oy, büyük bir e, teknik direktör, teknik adam. Ama burası Türkiye. Hakan, ben yine söylüyorum. Burası Türkiye. Mourinho hocam da biliyorsun parayı sever, tazminat işlerini falan. Burası Türkiye. Umarım canı sıkılıp da kaçmaz yani. E canı sıkılıp kaçabilir yani. Türkiye kanka burası.
O zaman
Icardi bu yaşadığı hayatı Paris'te bu kadar yaşayamıyordu.
ya nereye yaşayacak Allah aşkına?
Yaşayamıyordu. Arjantin'de böyle yaşayamıyordu.
Batuhan çok dünya, dünyada birçok yer gezdin.
Mourinho bu hayatı her yerde yaşıyor.
Sana bir şey soracağım. Icardi İstanbul'da bir restoranta gidiyor.
Gitti.
Bir anda etrafı doluyor. İşte mekanın müdürü geliyor, garsonlar falan. Bir anda altı yedi kişi kendisiyle ilgilenmeye başlıyor özel olarak.
Evet.
Paris'te bunu yaşam yaşamadı ki.
İşte yaşayamayacak.
Yaşayamaz.
İşte bu ülkeyi sevmelerinin sebebi bu.
Madrid'de de yaşamadı.
Bu ülkeye geldi mi gidemezsin.
Evet.
Bu ülkede garsona iki yüz lira verdin mi? Garson ne yapayım abi diyor. Orada öyle bir kültür yok ki, çok verdiniz yüzde on bizde diyor. Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım.
Manyak mısın sen?
Batuhan neden hep paraya çıkıyoruz?
Abi işin her şeyi paradır. Paran olmazsa gereksiz adamsın. Bu kadar basit. Kimse kusura bakmasın. Parasız hiçbir şey olmuyor kardeşim. Geçen gün döner söyledim eve bir, bir milyon, bir milyar, bir milyon, ne, yeni para ne kadar?
bin T L.
bin yedi yüz T L. bin yedi yüz T L Hakan et döner. Doyduysam şerefsizim. Doymadım.
Çok çok az.
Vallahi doymadım, billahi doymadım. bin yedi yüz lira verdim, doymadım. Döneri koklatmış.
Ekmeğe sürmüş döneri değil mi?
He, sen manyak mısın? Bak lavaşı açmış, döner yazmış. <laughs> Döner yazmış, yeşilliği basmış. Ben böyle bir şey görmedim. Doymadım abi.
Bir de yeni moda çıktı ya. Dönerin içine salça sürmek ne ya?
O ne? O şey dolu görünsün diye.
Salça sürüyorlar ya. Ama tamam da yani.
Ha bir de bir ara bir de bu gece dönercileri çıktı ya.
Ya hayırdır ya.
Ya gece dönercilere.
Abi gece dediğin yenecek yemek bellidir abi.
Kim o? Nerede o?
İşke, işkembe çorbası içersin benim bildiğim.
Kelle paça içersin.
Kelle paça gitmez mi?
Yok ya, benim çorbam var özel. Neydi adı?
Tom yam.
Tom yam içiyorum ben artık. Tamam, biz zengin olduk artık. Tom yama döndük.
Tabii doğru.
Önceden de kelle paça falan iç. Arkadaşlar tom yam çorbasını herkese öneriyorum. Yalnız evli olmayanlar içmesin.
Acı biraz.
O zaman iş başka boyutlara geçmeden.
Sezonun ilk kaşarlısı gelir mi?
Yok gelmez.
Gelmez, bir şey yapmadı.
Daha hiçbir şey yapmadı.
Daha bir şey.
Yalnız bu ara saçları iyi olmuş, kilo milo vermiş, süzülmüş.
Ama
Mermi.
Ayrılık yaramış.
Mermi.
Ne oldu şimdi e, bu Icardi Wanda Nara olayı?
mermi gibi. Vallahi bilmiyoruz. Biz de merakla bekliyoruz. Daha paylaşım yok. Ara ara atıyorlar beraber paylaşım.
Tarifeli uçağa binmiş, yakında barışır.
Yenge Arjantin'den başka başka paylaşımlar da yapıyor. Vallahi ne oldu bilmiyorum. Ama ha.
Tarifeli uçağa binmeye başlamış Wanda, yakında barışır. Özel jete geçmek için.
Ee,
Bak benim her gece yatmadan ettiğim iki tane dua var. Bir tanesini size söyleyeyim. Allah kimseyi gördüğünden geride bırakmasın arkadaşlar.
Amin.
Kimse gördüğünün gerisini. Bugün atıyorum levrek yiyebiliyorsan yarın Allah kurban oldum Rabbim seni istavrite düşürmesin.
Tamam.
Amin.
Ne güzel dua ettim lan, değil mi?
Vallahi.
Yani güzel.
Aynen. Düşünsene bugün neyse bu olmaz. Evet.
Yani o zaman yavaş yavaş programımızın sonuna gelelim.
Bitiyor muyuz?
E bitirelim artık Batuhan.
Oğlum çok paraya anlaştık lan. Biraz daha konuşsaydık. Ayıp olmasın.
Ay, yayına sakla kendini onun için. Birazcık daha konuşursam yeni bir şey kalmayacak. Başlayacaksın anlatmaya.
Olur evet anlatırım.
Anladın mı?
Doğru. Susmam.
Tutamazsın.
Yani tuta, duramayız şimdi onun için.
Durmaz ki ağzım durmuyor benim. Ben hep program çekiyormuşum gibi hissediyorum kendimi.
Durmaz, durmaz. Aynen öyle. O zaman
Allah pat Allah patrondan razı olsun.
Batuhan Karadeniz'de Enler'in bu haftalık sonuna geldik.
Sonuna mı geldik?
Evet.
Allah'ıma. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Ee, buraya kadar dayanıp videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi unutmayın. Cuma ya da cumartesi günü maçtan sonra
Cuma. Oo.
mübarek gün.
Al.
Bu cuma değilse de öbür cuma.
Al. Yapman lazım. Hemen iz...
Oo.
İşte bu.
<laughs> Geldi be. Geldi vallahi geldi be.
Sezonun açılışı.
Sizleri seviyoruz.
Açıldı.
Kendinize iyi bakın. Çok enerji doluyuz. İnanılmaz bir şekilde geliyoruz. Sadece bu kadar söyleyeceğim. Yalan yanlış hiçbir şey konuşmadan gördüğümüz doğruları size nüfuz ettirerek bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Sizleri çok seviyorum. Çok özlemiştim. İyi ki vardınız. Hakan abi bu arada seni de özledim. Ee, seni kovdurmuştum. Ne, neyse ki. Neyse yine bir kapı açıldı sana. Seni de sevenin, dua edenin var herhalde.
Var var var. Arkadaşlar ilk on bir YouTube kanalında Batuhan Karadeniz'le Enler programını çektik. İlk programımızdı. Desteklerinizi esirgemeyin. Lütfen kanalımıza abone olmayı,
Bu ne oğlum? Cuma çıkışı gibi desteklerinizi esirgetmeyin, boş geçmeyin der gibi.
destek verecekler beğeni atarak kanalımıza abone olarak.
Ha abone tamam.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.